Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün Ragdoll Playground oynayacağız. O zaman şimdi başlayalım. Map bir. Map birden sonra Survive yapacağım. İnşallah kazanırım yani. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şundan birini kapıştıracağım. Ya oğlum ters yaptım ya. Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada yorumlarda görüyorum. Bazı e, takipçilerim şey yazıyor. Ne yazıyor lan? Bir tane kişi şey yazıyor. Hmm. Ha, futbolcu e, Sardam Sardam abi Ragdoll Playground gelmiş yazmıştı. Gelmiş gelsin mi yazmıştı oğlum. Arkadaşlar bu arada kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bu aralar e, fazla izlenmiyor videolarım. E, arkadaşlar arka plandan ses gelebilir. Şunu mu yapsam? Dur saniye. Altı ne lan? Ben yöneticiyim. Dur lan, şuna elbisesini giydirmemişiz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın. Şu an büyük bir mücadele var. Dur dur dur. Arkadaşlar şu an dur. Birazdan açarım. Ateş etti. Oha. Hadi yakalım.
Arkadaşlar şu, şu onu öldüren kişi var ya, kötü hata yaptı. Neden? Çünkü o benim tuttuğum kişiydi. Şimdi o görür. Burada öleceksin. beş. Seni de canlandırayım. Lan canlansana. Aa, canlandı. Bacağı kırık canlanmış olabilir de. Bays. Yine de hareket et. Adamımızı öldürmüş. Ama canlandı. Bir dur sen de. Valk'ta giriyor. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu aralar editlerimiz fazla izlenmiyor. Bu arada Roblox yapacağız. Yapacağız. Daha çok şey yapacağız. on beş tatili iyi değerlendirmeliyiz. Oğlum adam öldü. O zaman o öldüyse benim tuttuğum da ölsün. Kendisi gitti. Kellenin gitmesi biraz saçma gibi geliyor. Artık hem ölü bu. Neyse sil şunları. Ben yöneticiyim yazıyor. Şu devde şey yapalım. Dev ölü doğmuş. Normalde hiç böyle şey olmaz arkadaşlar ama olmuş. Bakalım dev versus o küçük olan ne yapacak? Küçük küçüğün eline şu patlayıcı şeylerden verelim. Oha. Küçük yener şunu. Canlanman. Hemen yere gitmesen. Hemen yere bayılayım. Takayım şunları sana. Bak en iyi zırhlar da bunda arkadaşlar. Şimdi şurada şunu verelim. Oğlum Allah belanı.
Hemen öncekisinden birazcık dayansaydım. Dur şunu. Ya oğlum hemen mi batıyor? Hep de şu bıçağın doğduğu yerde şey yapıyorum ben. Bu arada Kral Kerimov bana dedi ki Roblox oynuyor mu? Ben adını sordum ama cevap yok. Kral Kerimov yani bana e, adını söyle de istek atayım. Ne Kral Kerimov lan? Kral Kerimov değil. Kral on beş kırk beş. Evet oydu. Dur şu silah. Öldürebilir belki. Silahı da büyütüp verdik. Bir tane gider yani. Neyse. O zaman şuna da bir tane kılıç da verelim. Yok lan kılıç kötü olur. Şimdi yok ben şey yaptım. Der falan. Şimdi. Oğlum. Aynı anda öldüre. Bölmem. Şimdi üstüne atlayacak. Güç gösterisi de yapıyor bak. Lan hemen de öldüm be. Alt tarafa bir tane hidrokson iğnesi yapaktım. Şimdi sen orada güzelce eri. Daha iyi. Lan ben şunu da canlandırayım. Oğlum canlı mı? Arkadaşlar birazcık sessiz oldu. Bir saniyelik sessizlik yapacağım.
Arkadaşlar biraz sesli düşün mü? Bu öldü. Hemen de kendini öldürdü. Hem de takım arkadaşına. Madem öldü o zaman kellesi gidecek. Düşmanın kellesini alacağız arkadaşlar şimdi. Ya da şunu kellesini alalım. Haydi bakalım. Demek katıldım. Geliyor o zaman. İşte kelle bozuntusu gitti. Kelleye bak, kelleye. Tosun. Oğlum kelle gitti. Neyse, kelleye ihtiyacımız yoktu zaten. Şuna onun ayağını versek daha iyi mantıklı olmuyor. Koyayım ayağını ağzına. Arkadaşlar koyamıyorum. Arkadaşlar bu arada videomuz on üç dakika. Birazdan video kapatılabilirim yani. Şu ışınlanıyor tutayım mı? Işınlanıyor.
Lan öldürdü. Adam gitti. Arkadaşlar şu iskeletler çok sağlam, hiç ölmüyorlar. Bakalım şimdi ölecekler mi? Hiçbir şey olmuyor. Vücudundaki parçaları koparıyoruz. Ama yine de hiçbir şey olmuyor. Aa şimdi oldu. Bakalım vücudu ölünce hareket ediyor mu? Ediyor lan. Bir dakika. Bu ölümsüz. Nasıl hareket ediyor lan bu? Bak kafasına gelen şey girmedi. O zaman ölmemiş. Hem hareket ediyor. Hem hareket ediyor hem de şey görünüyor. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bye.